Rüştü! Rüştü! Her ye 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 ye.
Ananı sikeyim.
Rüştü! Her yerinden öperim Rüştü! Her yerinden öperim Rüştü! Buraya. Buraya buraya tam bözme. Bö bözme ne amına koyayım ya. Ananı sikeyim. Şekere bak. Bak şu orası olsa var ya. Vur! Ananı sikeyim. Patlayacağım patlayacağım. Lan! Devam. İki spin daha var, iki spin daha var, iki spin daha. Orta çok iyi, ananı sikerim. Ortaya vur. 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 Son iki. Vur. Vur. Tavuk. Tavuk. Geldi mi lan?
Bağlar mı?
Ananı sikeyim lan. Ananı sikeyim, böldüğü yere bak. Lan son spin vur.
Son sivil.
Vur. Ananı sikeyim.